E, hamburger köftesi, e, dana kıymamız var. E, soğan suyumuz var, tuz ve sarımsağımız var. E, on porsiyonluk e, bir köfte yapacaksak eğer e, üç kilo dana kıymasından yapabiliriz. E, üzerine e, ilk önce sarımsağımızı sürüyoruz kıymanın üzerine. Her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyoruz. Sonra soğan suyumuzu aynı şekilde. Soğan suyunu da e, iki tane soğanın suyunu e, çıkarabiliriz rondodan geçirerek. Bone yardımıyla. Onu da eşit şekilde dağıtıyoruz. Her tarafına sürüyoruz kıymanın. Sonra tuzumuzu döküyoruz. Tuzu da sürdükten sonra yoğurmaya başlıyoruz. E, tuzumuz e, yaklaşık e, dolu olmamakla birlikte hani üç avuç e, orta şekilde koyabilirsiniz. Kıyma orta yağlı olabilir. Çok yağlı da tercih edilebilir. İçine e, kuzu ve dana da karıştırılabilir. İkisini tek çekim yaptırılabilir. İsteyenler üzerine hardal sürebilirler. Daha farklı lezzetler isterlerse. Bu şekilde yoğuruyoruz. E, kıymadaki e, yağlar birazcık ezilinceye kadar yoğuruyoruz. Ve bastırarak birbirine geçecek şekilde. Eğer böyle e, yoğurmazsak e, pişirirken dağılıyor hamburger köftesi. İsteyenler karabiber kullanabilirler. Karabiber dökebilirler. O ins- e, yani size kalmış bir şey. Miktarları. Çünkü e, yani bol baharat da güzel tat verebilir. Farklı tatlar çıkabilir. Şu anda hamburger köftesi birbirine yapıştı. Yağlar ezildi içindeki. Buna şu anda şekil verebiliriz artık. Normalde evde yapacak olan kişiler de kavanoz kapaklarıyla yapabilirler. Elle yapılı, yani elle de yapılabilir ama içinin pişmeme özelliği oluyor. Ondan sonra şu şekilde şeklini verdikten sonra Bu şekilde tepsilere koyup yarım saat dolapta dinlendirilmesi gerekiyor. Ee, hemen bu şekli verdikten sonra ızgaraya atarsak veya da tavaya atarsak dağılabilir, e, bozulabilir, formundan çıkabilir. O yüzden biraz bekleteceğiz. Ee, köftelerimizi şekil verdikten sonra yarım saat e, buzdolabında beklettikten sonra pişirebiliriz artık köfteleri.